Anadolu'nun hikmet medeniyeti haline gelmesi için gayret sarf etmişler.
Çıkmalıyız.
Hı.
İstanbul bizim için vatanımız artık yani yurdumuz.
İkinci bir şehrimiz. Evet.
Yani ya gerçekten çok güzel bir gönül insanıydı. Bir iki tane tarihte yaşadığımız anılarımı anlatmış. Ya dedim arkadaşlar adama bir su verin bari dedim ya. Bir su verin de boğazı dedim ıslansın.
Canım hocam.
Ah lazım. Orada camide vaaz ederken, sohbetini yaparken yine bizim eski belediye başkanımız
Gereken şeyler vardır diye dirençli kalıyor. O zaman ne yapması gerektiğine şöyle bir bakıp inşirah, hocam çok karmaşık girdim şeye konuya ama yani evrende tamamıyla yavaş bir müziğin bitmesi gibi acı da gün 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 insan alışıyor ve acı ve uzandığımız her yerde mutlak surette bir hatırası var.
Hı.
Bünyamin Topçuoğlu hocam,
Uğruyor. Hani üstü açılmış mı örtecek. Orada konuşurlarken
biz ondan razıyız.
Önemli, çok önemli.
Allah da ondan razı olsun.
Amin, amin.
Yani cenazesinde de biliyorsunuz o zaman.
Salasını okuyacağım hiç aklıma gelmezdi. Hakikaten orada ben çok duygulanmıştım. Yani
Dahil olurdu. Bekir abi dahil olurdu. Lütfen eksiklerimi tamamlayın abi.
estağfurullah, kalbimizden seyrediyoruz seni. İşte bir yaşındasın. Onlar bilmiyorlar mıydı seni himaye edeni, seni yetim bulup barındıranı, seni alemlere rahmet kılanı. Bedir'de Allah diyordun, 3000 melek iniyordu alaca atlarla. 125.000 sahabi, anam babam sana feda olsun. Bir cübbe dokunmuştu. Kenarları beyazdı. Onu giyinerek ashabının yanına çıkmıştı ve mübareke itaat ettik. Ya Resulallah, sen hala 40 yaşındasın.
ona layık evlatlar olma yolunda inşallah
Amin.
Amin. Allah razı olsun.
yardımcımız olsun.
Kıymetli hocam.
Biz özlüyoruz, özleyeceğiz de ama kavuşacağız yani biliyoruz.
Eyvallah.
İnşallah.
İnşallah.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın da sünnetidir.
Tabii.
O hep hayırla yad etmiştir. Malumunuz mezarlık ziyaretlerinde. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'ine ya Rahman. Ya Rabbel Alemin, senin rızan için okunmuş bulunan hatm-ı şerifler var, Yasin-i şerifler var. Bütün peygamberan-ı izam ve Resul-i fiham aleyhimussalatu vesselam efendilerimizin her bir